Evet, olurdu, olmazdı, yapabilirdin, yapamazdın, şöyleydi böyleydi dedik. Dedik dedik ama dinletemedik ve sonunda yine her türlü tehlikeye önden razı olarak Pokemon Let's Go Pikachu'yu kendi içimde oynamak varken sizlerle birlikte oynamaya devam etmeye karar verdim. Yani aslında yapabileceğim büyük hatalardan bir tanesini yaptım. Aa, hemen girişte bizi bekleyen bir Erdem var. Merhaba. <laughs> Viridian şehrinin girişinde yine. Oh, oh, ne diyorsun? Are you beat another trainer? Başka bir trainer'ı, eğitmeni yendin mi? Harika. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler diyorsun ama. You should take to a Pokemon Center. Onların canını iyileştirebilmek için Pokemon merkezine gidebilirsin ve hiç para harcamazsın, merak etme. Hadi Pokemon'larımızı bir e, iyileştirelim ve sonrasında savaşımızı yapalım. Ben de Pokemon merkezine gideceğim demek oluyor bu. Bakalım sağlıklı bir şekilde giriş çıkış yapabilecek miyiz? Evet, merhabalar Hemşire Joy. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Pokemon'larımı iyileştirebilir misin? Çok teşekkürler, çok tatlısınız. Sadece Pikachu'yu mu veriyorum? Ha, Pikachu direkt oraya geliyor. Allah'ım, her şeyiyle çok güzel. Ben bu oyunu çok sevdim. <laughs> Biraz sakin, biraz böyle e, tane taneyim, farkındayım. E, Böyle sanki gecenin bir yarısı kimseyi ürkütmemek amacıyla e, sakin konuşuyormuş gibiyim ama e, oyuna vereceğim tepkileri şey yapamıyorum, ölçüp biçemiyorum. Merhabalar, ne yapıyorsunuz burada? Hmm, evet, ne dediğinizi anlamayacağım halde sizinle konuşmaya çabalamak gerçekten benim için <laughs> e, oldukça ilginç. Buralarda bir şey oluyor mu acaba? Yok. Merhabalar sevgili insanlar, merhabalar güzel insanlar. Buralarda kimler var? Bu evlere girip çıkmaktan korkuyorum ama... Aa, bir sınıf. Hmm. Oh, tamam, ben burada bir şeyler öğrenebiliyormuşuz. Ama biz bilgiye aç da olsak şu an daha çok maceraya aç olduğumuz için yolumuza devam edelim. Bir de markete girelim. Hiç girmedik. Etrafı gereksiz yere etrafı dolaşmak hoşuma gidiyor bu arada. Ee, bir şeyler satın almak için buradayım. Poketop'u satın alabilirim. Ee, Potions kırk dokuz tane Poketop'um varmış bu arada. Bir tane daha alalım. elli tane olsun. <laughs> e, sayıyı netleştirelim. E, Potion var, Antidote var, Burn Heal var, Ice Heal var, Awakening, Awakening var, Force Heal var. E, Potion alalım. dört tane. Ne yapacağım bunlarla bilmiyorum şu an için. Yani bilmiyorum derken e, nasıl bir şekilde ihtiyacım olacak, ne yapacağız, ne işleyecek hiçbir bilgim yok. Girmiş olmak için girdim. Etraf çok güzel değil mi ama ya?
Ben Pokemon'un birinci sezonu yani ana macerayı böyle oynamayı çok seviyorum. Merhabalar, ne yapıyorsun? Aa, sana Poketop'ları verdiler değil mi? Tamam, teşekkür ederim. Burası e, galiba Erdem'le karşılaşmam gereken yer. Yol yirmi iki eğer doğru hatırlıyorsam. Fire Red oynuyoruz şu anda kanalda bildiğiniz üzere. Fire Red'de de buralara geldik ve gezdik. Aslında Fire Red'in modern haliymiş gibi bir şey. Burada ne var? Rattata var. Yani elimizde olan bir Pokemon için tekrardan ekstra bir savaşa gerek yok. Ama evet, Erdem'i yakaladık. Merhabalar Erdem. Poke... Ne? Ee, sen de bir gün Pokemon Ligi'ne gitmeyi planlıyorsun, hayal ediyorsun değil mi? Ee, bütün en güçlü Pokemon eğitmenlerinin olduğu yer. Elit dörtlünün olduğu yer. Hmm, evet, kendini şu anda şöyle böyle şunları yapmalısın, bunları yapmalısın. Sanki ben bilmiyormuşum gibi bana öğretmeye çalışıyor. Ama biz de biliyoruz bu işleri sevgili Erdem kardeşim. <laughs> Senin kadar olmasa da. Hayır, kızamıyorum da çünkü çok güzel bir insanın adını verdim. Evet. Gel bakalım dost. Hazır mıyız? Hazırız. P G'si henüz üçüncü seviyede, büyük ihtimalle bir Thunder Shock'la e, tek saldırıyla gönderebileceğiz. Evet, saldırı anlarına hiç kafayı takmıyorsunuz. <laughs> Evet. Tekte gitti Pidgey. Bizim de bir Pidgey'miz var ama Pidgey'leri sevelim. Seviye mi atladık? Seviye yedi olduk, evet. Diğer Pokemon'larımız da aynı anda seviye atlıyor. Bu çok güzel. H P'miz de arttı. C P elli oldu şu anda. Partiye de gitti. Eevee ile geliyor. Tamam. Ana Pokemon'u ile geliyor. Gel bakalım tatlı şey. Senle de oynayabilirdik ama biz Pikachu ile takılmayı tercih ettik. Kusura bakma. Ee, bir Quick Attack'le başlamak istiyorum. Bakalım ne olacak. Farklı saldırıları da görelim ya da görmeye çalışalım. Hani göremeyelim ama hani görmüşüz gibi şey yapalım. Saldırı anlarını izleyemiyoruz. Öyle bir aa kritik vurdu. Aman yarabbi. Biz şakayı makayı bir kenara bırakıp biz Thunder Shock atmamız lazım artık. Aa, bizden hızlı olduğu için erken davrandı. Yandık. Pikachu gidecek. Pikachu gidici. Aa, tamam, güzel. Saldırıyı biz yaptık ama Tackle yine kritik atarsa sıkıntı. beş canım var. Tamam, bu iş bizde. Umarım tekrar Tackle atmaz. Tamam. Güzel. Yakalayabildik. Güle güle Eevee'cik. Tatlı şey seni. Başka Pokemon'un var mı? Hmm. Pidgey beşinci seviyeye ulaştı. Gust öğrendi. Güzel. Oddish dört oldu. Bunları tek tek göreceğiz her, her seferinde. Growth öğrendi. Aferin ona. Erdem'i yendik. Ne? Ciddi misin? yüz kırk Poke dolarımı alayım. Allah bereket versin güzel kardeşim.
Hmm. Daha güçlü olmayı öğretmiştir. Oh well, that's work too. Tamam tamam, hadi beraber e, Pokemon Ligi için çalışalım, çabalayalım. Yolun devamına gidemiyoruz diye biliyorum. Bir yerde tıkanıyoruz. Evet, buralar kapalı şu anda. Aa, bu tarafa indik. Buradan nereye gideceğiz? Buradan direkt aşağıdaki bir yola bağlanıyor. Ayo. Şöyle bir selam verelim mi Pokemon Ligi'ne? İçeri girebiliyoruz. Aa. Ama buradan içeri girilmeyecek tabii. Merhaba. <laughs> Tabii. Herhangi bir e, rozetimiz olmadığı için içeriye girişimiz yasak. En azından şöyle bir selam vermiş olduk. Aa, burada bir Poketopu var. Ne var? beş tane Poketopu. Harika. Gel bakalım. Orada Allah'ım, yukarı çıkamıyor muyum tekrardan? Hayır, tamam, geri dönebiliyormuşum. Çok güzel. Rattata, hayır. Rattata ile işim yok. Pokemon'ları görebiliyor olmak çok iyi bu arada ya. Spearow gördüm ve hemen onu yakalamalıyım. Farklı Pokemon'ları severiz biliyorsunuz. Allah'ım, tatlı şey, sen burada ne yapıyorsun? Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Benden kaçamazsın, buraya gel. Nidoran. Güzellik. Ben seni pek severim bilirsin. Ama Fire Red'de bir türlü yakalayamamıştım seni. Ama burada hemen oyunun başında karşılaştık. Çok güzel oldu bu. Çok güzel. Tamam. Bir Nidoran'ımız, Nidoran'ımız var artık. Nidoran. Bir de isimlerini düzgün okuyabilsem. Yep. Bir Pinap, Pinap Berry ile birlikte gelmiş. Aman aman, bir tanesinden daha kaçalım. Ama oralarda sanki bir Spearow da görmüştük. Evet, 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 evet. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yakalayalım seni de. Hop. Bir saniye. Sakin dur. Aa, kafa attı. Harika. Tamam. Güzel yakaladık. Pokemon Go'dan alışık olduğumuz bir yakalama tarzı olduğu için oldukça da keyifli. Yani savaşmak zorunda olmamak güzel. En azından öyle bir ikinci bir aksiyon yapmıyorsun. Aksiyona girişmiyorsun ekstradan. Evet, bütün Pokemon'larımızın on X P'si arttı. Bu da güzel. Yani partinin tamamının X P kazanıyor olması da güzel bir Pokemon yakaladığımız zaman.
Evet. Gördüğümüz bütün Pokemon'lardan edinme gayreti tüm hızıyla devam ediyor. Evet. Acaba sudan bir Pokemon yakalayabiliyor muyuz? Aa, bir saniye, sen nesin? Dur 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 dur. Allah'ım daha neler. Anam anam gel buraya gel. Nidoran. Çift cinsiyeti de varmış ya oyunda. Excellent. Harika. Ya siz var ya. Ben bu oyunu böyle şey oynuyorum. Aheste aheste. Aslında bu benim e, kayıt almadan oynayabileceğim oyunlardan bir tanesi. Ama bir şekilde kayıt alıp sizlerle birlikte oynamak için kendimi zorluyorum. Çünkü oynarken böyle kendimden geçiyorum. Hem erkeğini hem dişisini yakaladık bu arada. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Hepsi sırayla seviye atlıyor. Bu şaşırmalarımdan, bu aşırı keyif almalarımdan dolayı normalde bu tarz oyunları e, şey kayıt altında oynayamıyorum. Birçok oyunu onlarca saat oynamışlığım vardır ama hani böyle kayıt almamayı tercih ediyorum çoğu zaman. Çünkü konuşamıyorum ya da böyle çok ilginç oluyorum ve size çok yapmacık geliyor konuşmalarım. Yapmacık gelmesinden de çok rahatsız olurum böyle şeylerden. Aslında yapmacık ya da böyle numaradan bir hal değil içinde bulunduğum hal ama eğer bu arada Fire Red'le bir gıdım benzerliği varsa burada e, maç şey bulmamız lazım. Monkey bulmamız lazım. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Yok, burası Nidoranların yeri. Tamam. Yine Nidoran çıktı. Tamam, buradan güzellikle ayrılabiliriz. Bir saniye, burada ne var? Burada gizli bir yol mu var? Gel bakayım. Aa. Potion buldum. Yola devam edebilmek için ama burayı kesmem lazım. Evet, burayı indirebilmem gerekiyor ama öyle bir gücüm yok. En azından bir potion yakalamış olduk. sekiz yüz kaçtı? sekiz yüz yok, sekiz yüz Pokedolar değildi ya. seksen Pokedolar mıydı? Neyse, emin olamadım ama kârdayız. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Aa, burası neresi? Burası buranın Pokemon merkezi mi? Evet. Pokemon, Pokemon merkezi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Pokemon merkezi. Ne yapıyorsunuz abiciğim? Ee, aa, Pokemon'larımın nickname'lerini değiştirebiliyormuşum. Oh, tatlış bir evdi. Bir selam verdik, çıktık.
Nereye gidiyorum? Hiç de bilmiyorum. Trainer tips. Shake the second control the call in the support trainer. Aa, ikinci kişiyle oynayabilmek için ikinci kolu şey yap diyor. Viridian City Pewter şehrine bağlayan bir yolmuş burası. Doğru. Yani şu anda... Aa, Weedle, Weedle, gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. <laughs> Gel buraya seni tatlı şey. Şunun koşturuşa bak. Hı, çok sinirli, çok sinirli. Ama harika bir şekilde yakaladık. Neden bu tarz oyunları kaydetmeden oynadığımı biliyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz yavaş yavaş? Ya, nedeni tamamen bu. Ya kendimi kaybediyorum. Takıma bak. Aslında takıma bir an önce geliştirmek istediğim Pokemon'ları alsam ve onların seviyeleri mi artsa? Yani Nidoran var takımda, tamam. Nidoran iyi. Şu ana kadar alıp da yanımda durmalı diyebileceğim bir Pokemon olmadı ya. Sıkıntı yok. Şu an için iyi gidiyoruz. Ne var orada? Ha, yine bir Weedle var. Yani zaten şu anda e, içeri girdiğimiz yerde e, ormanda haddinden fazla Pokemon bulacağız. Aynı Fire Red mantığıyla ormana giriyoruz değil mi şu anda? Evet. Viridian Forest'a giriyoruz. O ne? Orada şekilli şukullu do- do- sen nasıl bir dolaşıyorsun öyle? It's tiny. Aa. Choose a berry. Bir tane berry seçeceğiz. Bir saniye, çantadan tiny derken tiny ne demek oluyor? Cüce anlamında mı? Get ready. Allah Allah. Ben bu mantığı bilmiyorum bu arada. Ne yapıyorsun? Ha, çıktı geri. Hain. Bir saniye, bu sefer karşı koyamayacaksın. Bu sefer karşı koyamayacaksın. Evet. Ama Tiny'nin mantığını bilemedim. Etrafında dönen şeyleri anlayamadım. Bonus multiplier. Ee, size bonus. Ha, bonusları olan bir Pokemon. Bonusları olan bir Pidgey. Güzel. Tamam. Böyle farklılıkların olması da ilginç. S-White. Güzel, Pokemon'ların çok daha farklı özelliklerine göre, ne göre hareket edebiliyorum. Ama ilk Pokemon Trainer savaşımız sizinle birlikte. Erdem hariç. <laughs> Erdem hariç. Erdem'le mecburi yapıyoruz zaten. Merhabalar. Lesioana. Rattata. Gel bakalım.
Bir tanecik Pokemon'u var zaten. Aa, Pikachu'nun canı az. Olsun. Bir şey olmaz. Tek de alırız büyük ihtimalle. Evet. Ne kadar da sakin oynuyorum görüyor musunuz? Belki var ya bu videoyu yayınlamadım bile. Yani o kadar sakin ve o kadar... Aa, üç tane Poketop'u hediye etti. Bu da bir ilk benim için. Poketop'u hediye ettiğini bilmiyordum. Yani edebildiğini. Aa, sen nesin? Burada iki tane bu sefer de etrafında kırmızı halkalar olan bir It's huge. O bu dev gibi. Allah Allah. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Zaten hiç yoktu. Caterpie'miz de olmuş oldu bir tane. Yani huge. Bunun bonusu neymiş? Yine size bonus. New Pokemon first throw. Yeni bir Pokemon yakalamış olduk. Tamam. Onu alıp aslında geliştirebilirim ama ileride gelişmişi de karşıma çıkabilir. Bütün Pokemon'ları yine edinmek her oyunda olduğu gibi bunda da e, bizim asıl amacımız. Fakat tabii ki bu oyunda e, Forgotten Old Move. Ha, yeni bir hareket için eski yeni e, aa Fighting. Evet, Growl'u unutalım ve yerine bir dövüş saldırısı öğrenelim. Pikachu'nun dövüş saldırısı öğrenebildiğini otomatik olarak bilmiyordum. Vay be, dev bir Caterpie'miz var. Large White. Demek ki large, small ve light diye bir farkı var ve orada bir tane daha large Weedle var. Şu Poketop'unu bir alalım. beş Poketop'umuz oldu. Hemen Kakuna'yı alalım. Ve bu... Sen medium musun? Sen sıradan mısın? Metapod, Kakuna nereden çıktı? O diğerinin de. O şeyin, Weedle'ın üst versiyonuydu. Weedle'ın abisi. Aa, haine bak. Sana yiyecek mi yiyecek yok. Geleceksin. Aferin. Aferin, böyle akıllı ol. Yeni Pokemon. Herhangi bir bonusu yok. Üzdü. Hepsinin aynı anda seviye atlayabiliyor olması gerçekten çok hoşuma giden bir şey. Hepsini aynı X P'yi paylaşıyor olması. Fire Red'de de bunu yapabileceğimiz bir şey vardı ama nasıl yapıyorduk hatırlamıyorum. Ee, X P Share diye bir item kullanmamız gerekiyor. Ama hani neye göre ve nasıl kullanıyorduk onu hiç hatırlamıyorum. Şimdi buradaki her Pokemon'dan bende bir tane olduğuna göre buraya dokunmadan uslu bir şekilde ve Kakuna'yı andık. Kakuna burada. Bak şu Kakuna burada. Bunu alalım. Bunu ortadan bir çekip alalım. Gel bakayım tatlı şey. Seni de şöyle bir ops kapıp gidelim.
Evet, nice. Yani bu gelişe, bu atışa, bu fırlatışa bence hiç nazlanmadan tek de gelmen lazım. Tamam, gelmedi. Evet, bir nice daha. Artık gelirsin herhalde. Teşekkür ederim. <laughs> Evet, bir Kakuna'mız oldu. Kakuna. Hmm. Bir bonus verdi yine. Nice throw. Yani güzel fırlatış bonusu aldık. Herkes seviye atlıyor. Bizim dost seviye atlayamıyor. Rattata seviye atladı. Rattata'yı niye yanımda tutuyorum ki? Onları acaba yine illaki Pokemon Sağlık Merkezi'ne mi gitmem gerekiyor? Büyük ihtimalle. Yani büyük ihtimalle yine oradan takım değiştiriyorum. Emin değilim. Partiyi nasıl ayarlayabildiğim konusunda bir fikrim yok şu an için. Oddish'imiz var. Oralarda tatlış bir Oddish dolaşıyor. Aman aman. Hiç kimseye şu an dokunmayalım. Hiç kimseye elleşmeyelim. Şöyle kıyıdan kıyıdan gideyim derken bir Pokemon savaşı. Hadi bakalım. Gel gel. Tamam hadi gel. Seni mi kıracağım, gel. Ama umarım bir tane Pokemon'um vardır. Bakıyoruz. Ö, evet, bir tane Pokemon'um var. Ne gelecek? Caterpie gelecek. Evet, tahmin edilesi. Çok tahmin edilesi. Koş bakalım Pikachu. Ee, büyük ihtimalle e, üçüncü seviye. Garibim. Double kick'i bir görseydik çok güzel olacaktı. Unuttum bak. Uuu, çok tatlış bir saldırıydı ve hiç sıkıntı olmadan da gördük bu arada. Biraz önce çünkü saldırdığında çok fena bir şey olmuştu böyle. Takılmalar olmuştu. Ne? otuz altı Poke dolar. üç tane de Poketopu. Aa, çok teşekkür ederim. Bu Poketopu verebiliyor olması çok güzel bu arada. Çok hoşuma gitti. Evet, hemen şu parti olayını bir kontrol edelim. Ee, mesela Rattata yerine hmm, Take out of Pokeball, Change Name, Move Pokemon. Um, Check Summary, özelliklerini kontrol et. Ee, peki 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 bunu buradan değiştirebileceğim bir şey var mı? Yok. Open Pokemon Box. Y'ye tıklayarak ee, değiştirebiliyormuşum bu arada galiba. Pidgey'den ben iki tane mi yakalamışım? Evet, iki tane Pidgey'miz varmış. Şunu ee, nerede bu? Send to Professor. Evet. Send. Evet evet. Profesöre göndermek istiyorum. Bana candy mi verdin? Çok güzel. Quick Candy verdi bir tane. Bu ne işe yarıyordu bilmiyorum ama. Hmm. You have sent me bir Pokemon. Tamam, daha fazla Pokemon gönder bana diyor. Yakaladıkça göndeririz. Peki. Ee, bununla mesela bunun yerini değiştirebiliyor muyum? Hmm.
No, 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 no. Ee, remove the party. Evet, güzel. Yapabiliyormuşum. Add to party. Güzel. Burada başka yapacağım bir şey yok. Burada olduğum yerde partiyi değiştirebiliyor olmak güzel ve keyifli. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Belki devam ederiz, belki etmeyiz. Hala emin değilim çünkü oyunu oynarken böyle kendimi oyuna kaptırıyor ve çok saçma sapan bir halde oluyorum. Ee, bu hali beğenip beğenmediğinden, bu şekilde e, izlemeye devam edip etmeyeceğinden emin değilim. O sebeple e, bunu sizlerin yorumlarına bırakıyorum. Bakalım e, ne olacak, ne bitecek, sizler birlikte karar vereceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla.